Merhaba, Mutfağa Dair kanalıma hoş geldiniz. Bugün şerbetini kaynatmadan hazırlayacağınız günlerce kurumayan harika bir helva ile karşınızdayım. Lütfen videomu sonuna kadar izlemeyi, tarif hakkında yorum ve görüşlerinizi yazmayı unutmayın. Bir kabın içerisine 1 su bardağı toz şeker ve 2 su bardağı oda ısısında suyumu alıp şeker eriyene kadar devamlı karıştırarak şekeri eritiyorum. Bu sayede arkadaşlar şerbeti kaynatmıyoruz. Şekerin erimesi yeterli olacaktır ve şerbetimiz hazır. Kenarda bekletelim. Bu tarif için 1 su bardağı irmik ve yarım su bardağı un kullanacağım. Tavamın içerisine 1 yemek kaşığı dolusu tereyağı ve yarım çay bardağından biraz fazla sıvı yağ alıp karıştırıyorum. Tereyağı eridikten sonra içerisine un ve irmiği ekleyeceğim. Orta ateşte devamlı karıştırarak rengin değişmesini sağlıyoruz. Bu helvayı hazırlamak inan 10 dakikanızı bile almıyor. Bu helva günlerce kurumuyor, ıslak ve nemli kalıyor. Sizler de deneyin, farkı göreceksiniz. Bu tarifle isterseniz dondurmalı helva da hazırlayabilirsiniz. Orta ateşte devamlı karıştırarak helvamızı kavuruyoruz. Ben bugün sade hazırlıyorum. İsterseniz içerisinde çam fıstığı da kullanabilirsiniz. Devamlı karıştırarak renginin değişmesini sağlıyoruz. Sizler kanalımı ilk defa hangi tarife videoyu izlediğinizi lütfen yorumlarda bahsetmeyi unutmayın. Tarifimi denerseniz yorum ve görüşlerinizi de mutlaka bekliyorum. Görmüş olduğunuz gibi rengi değişmeye başladı. Hızlı hızlı karıştırmaya devam ediyoruz. Mutlaka devamlı karıştırın ki yanmasın, eşit bir şekilde kavrulsun. Helva istediğim renge gelmeye başladı. Mutlaka devamlı karıştırın ki istediğiniz şekilde kavrulsun arkadaşlar. Ve görmüş olduğunuz gibi rengi değişti. Dikkatli bir şekilde şerbetin tamamını ekliyorum ve hızlı bir şekilde karıştırmaya devam ediyorum. Dikkatli olun, üzerinize şerbet gelmesin. Şerbeti döker dökmez karıştırmaya başlıyorum arkadaşlar. Bu esnada ocağımı da kısık ateşe alıyorum. Bu şekilde hızlı bir şekilde kıvamına geliyor. Buraya kadar izlediysen lütfen tarif hakkında yorumunu ve görüşünü yazmayı unutma. Benim çok sevdiğim tariflerden bir tanesidir. Siz de gönül rahatlığıyla helvanızı bu tarifle hazırlayın. Rengi, kokusu, dokusu harika oluyor. Birkaç dakika bu şekilde karıştırdıktan sonra artık servisine geçebilirsiniz. Islak, nemli helva sevenler bu tarife çok bayılacak.
Helvam yeteri kadar kavruldu ve şerbetini çekti. Artık servisine geçebiliriz. Rengi, dokusu bu şekilde. Daha önceden belirtmiş olduğum gibi isterseniz uygun bir kase yardımıyla bu tarifi dondurmalı da hazırlayabilirsiniz. Ben bugün üzerine biraz fındık serpiştireceğim. Ceviz de yakışıyor veya sade de servis yapabilirsiniz. Denersen mutlaka yorum ve görüşlerini bekliyorum. Kanalımda birbirinden farklı ve lezzetli helva tariflerini bulabilirsin. Üzerine biraz fındık serpiştirerek sizlere dokusunu göstermek istiyorum. Lütfen sizler deneyin ve görüşlerinizi bizimle paylaşın. Tarifimin sonuna geldim. İzlediği için çok teşekkür ederim. Yeni tariflerde görüşmek dileğiyle şimdilik hoşçakalın.